Peki altlı yaptıktan sonra demokrasi ne demek? Oh güzel. Demokrasinin tanımını bilmeyen gençlik ne güzel ya. En sevdiğim. Halkın her kesiminin, yani alimi cahili fark etmez, ilim sahibi olmayanı fark etmez, ekonomik durumu, sosyokültürel durumu fark etmez. Herkesin eşit sayıldığı bir yönetim biçimidir. Zaten çok sağlıklı olmadığı belli. Niçin? Allah Zülcelal ayet-i şeriflerinde buyuruyor. Demokrasi çok sağlıklı mıdır sizce?
Değildir.
Niye göre konuştun? Lan tanımını bilmiyorsunuz. Niye değildir diyor.
Daha yeni tanımdan yola
Yani çünkü bilip bilmeden herkes eşit yani.
Allah Zülcelal ayet-i şeriflerinde ne buyuruyordu? Kul, Resulüm söyle, estağfirullah fe hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Hiç bilenle bilmeyen bir olur mu?
Yani.
Nasıl olacak bu iş, değil mi? İşte demokrasinin sıkıntılı olduğu kısım burası. Bak vücutta şöyle düşünün. Beyaz hücreler, kırmızı hücreler. Hani beyaz hücreleri sinir hücreleri, basitleştirerek söylüyorum. Kırmızı hücreleri de işçi hücreler olarak düşünün. Sizin vücudunuzda bir demokrasi olduğunu düşünün. Demokratik bir vücudunuz var. Hiçbir vücutta sinir hücreleri kas hücrelerinden fazla olmaz. Doğru muyum? Düz mantık bir düşünün bakayım. Çünkü işçiler lazım. Ayakta tutacak, bir ton işleri görecek, mide, bağırsak, bir ton işçi lazım değil mi? Ayakta durabilmen, işleri yapabilmen için bile öyle. Yani devleti ayakta tutan da işçilerdir aslında. Ama şöyle bir durum var. Yani hiçbir devlette de bir insan bünyesi gibi düşünün. İlim sahibi olan kimseler ilim sahibi olmayan işçilerden daha fazla olamaz. Yani yoktur öyle bir devlet. Biliyorsanız bana da söyleyin. Öyle, yani devletin ayakta durması için işçi gerekir. Diyelim ki sizin vücudunuzda da böyle demokrasi var, tamam mı? Hani şöyle bir durumla karşılaşılıyor. Adam almış eline satırı, üzerinizde doğru haldır haldır koşuyor. Tabii sizde demokrasi olduğu için bir referanduma gidiliyor hemen. Ne yapacağız, ne edeceğiz diye vücutta. İlim sahibi beyaz hücreler, hani akıl, sinir hücreleri diyor ki yapmamız gereken şey şu. Ya savaşacağız ya kaçacağız. Doğru değil mi adamın dedi. Hani iş.
Evet.
Tabii sizin orada şekeriniz düşer. Kırmızı hücreler ne diyor? Hani işçi hücreler, ben anlamam arkadaşım, bana şeker ver. Doğru ama adamın isteği odur. Hani ona şeker ver, o yapacağını yapar. Adamın istediği o kadar zaten adamın. Adam doğru söylüyor ama biz demokratik bir vücut, sizin vücudunuz demokratik bir vücut olduğunu hesaplayın. Sonuç ne çıkar? Savaş kaç, şeker ye. Sonucu ben sana söyleyeyim, şeker ye. Adam üzerinize satırla koşarken cebinizden çıkarıp şeker yersiniz. Ve yiyeceğiniz son şeker olur. Hani sıkıntısını anlıyorsunuz değil mi ne demek istediğimi? Peki demokrasinin sıkıntısı var da İslam'a aykırı mıdır? Demokrasinin tanımını az evvel öğrendik abi de. İslam'a aykırı da değildir. Daha doğrusu şimdi videonun başındayız. Bir takım kimselerin gazını alayım. Çünkü embesil sürüsü de gütmek zorundayız tabii. Yani sosyal mecrada olduğumuz için. İslam'a aykırı olan demokrasi değildir. Bir ton sıkıntısı vardır ama İslam'a aykırı, mesela basitçe bir hadisten örnek vereyim, anlayın. Gazını almak zorundasın ki adamlar atlayacak çünkü hani. Mesela Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ne buyuruyor? Üç kişi yolculuğa çıktığınızda bile aranızda birini emir tayin edin. Şöyle seçebilir misiniz? Üç kişi çıktınız diyelim. Sen ol dedi. Öteki de sen ol dedi. İyi madem ikiniz öyle dediniz, ben olayım dedi adam.
Hı hı.
Yani çoğunluğun dediği olsun dedi. İslam'a aykırı mı bu?
Değil.
Değil.